Milletimize iyilik üreten, dost eli kuruluş olarak 5 milyondan fazla vatandaşımızın sıcak yuvasının mimarı olduk. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ olarak yıllardır dar gelirli vatandaşlarımız için sosyal konutlar inşa ediyor, onları kira öder gibi ev sahibi yapıyoruz.
Yıllarca kendisini kimsesiz, sahipsiz hisseden dar gelirli vatandaşlarımız hamdolsun bugün TOKİ sayesinde modern, kaliteli, sağlıklı konutlarda oturuyor, geleceğe çok daha güvenle bakıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın evi olmayan alt gelir grubu tek bir vatandaşım kalmayana dek bu projeleri yapacağız talimatları doğrultusunda yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Evlerimizin temeline umudu, harcına yaşam sevincini ekledik. Projelerimizde geleneksel mimariyle modern mimariyi harmanlıyor, kültürümüz, tarihimiz ve geleneğimizle geleceğin şehirlerine imzamızı atıyoruz. Kentlerimizi dönüştürüyor, milletimizin yaşam kalitesini yükseltiyoruz. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere ülkemizin her yerinde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm hareketiyle geleceğe daha güçlü hazırlanıyoruz.
Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde TOKİ olarak hep vatandaşlarımızın yanı başında olduk. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de deprem mağduru ailelerimizin konutlarını rekor sürede tamamladık. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle vatandaşlarımıza yeni evlerinin anahtarlarını teslim ettik. Yurt dışında yaşanan afetlerde de yardım amaçlı projeler yaptık. Arnavutluk'ta depremin yaralarını sardık. Eli kanlı terör örgütünün neden olduğu yaraları sardık. Diyarbakır'dan Mardin'e, Hakkari'den Şırnak'a terör mağduru vatandaşlarımızın konutlarını rekor sürede inşa ederek teslim ettik. Milletimizi bahçeleriyle buluşturduk, şehirlerimize rahat bir nefes aldırdık. Gelecek nesillerimizin daha yeşil ortamlarda yaşamasına imkan sağladık. Ayrıca ülkemizin önemli değerlerine sahip çıktık. Dünyanın göz bebeği, tabiat harikası Salda Gölü'nü koruyarak aslına yani bembeyaz kumsalları turkuaz rengine kavuşturduk. Tarihi kent meydanlarını yeniliyor, şehir içinde kalmış eski sanayi sitelerini şehir dışına çıkararak esnafımıza yeni işyerleri üretiyoruz. Ülkemizin gelecek yüzyılına damgasını vuracak kamu yatırımlarını gerçekleştiriyoruz. Konutun yanı sıra kamu binaları, camiler, hastaneler, sosyal tesisler, okullar, üniversiteler, öğrenci yurtları ve stadyumları inşa ediyoruz. Bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkıyor, dünün güzelliklerini bugüne, geçmişin zerafetini geleceğe taşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Türk mimarisinin en güzel örneklerini yeni projelerimize nakşediyor, şehirlerimizin ruhuna ve kimliğine uygun yeni projelerle geleceğin Türkiye'sini güvenle inşa ediyoruz.
Ben TOKİ konutlarını gördüğüm zaman iftihar ediyorum. Allah'ım sana hamdolsun.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Çorumlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda TOPLU Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Çorum Merkez TOPLU Konut Projelerinin hak sahiplerini belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz TOPLU Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalı ve www.toki.tv kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimizde Çorum Merkez 2. ve 3. bölgede 1+1 konut tipinde konut kurasını gerçekleştireceğiz. Toplamda 44 konutumuz, 49 başvurumuz bulunmakta. 44 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 5 yedek belirleyeceğiz. Çorum Merkez Celil Kırı projemizde 2+1 konut tipinde kuramızı gerçekleştireceğiz. Toplamda 8 konutumuz bulunmakta. 104 başvurumuz bulunuyor. 8 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 8 yedek belirleyeceğiz. Çorum Merkez 1. Bölge 3+1 konut tipinde konut kuramızı gerçekleştireceğiz. 3+1 konut tipinde toplamda 6 konutumuz, 241 başvurumuz bulunmakta. 6 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 6 yedek belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. Çekilişlerimizin Çorumlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve Çorum Merkez 2. ve 3. Bölge 1+1 konut tipinde kuramıza başlıyoruz. Toplamda 44 konutumuz, 49 başvurumuz bulunmakta. 44 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 5 yedek belirleyeceğiz. Çorum Merkez 2. ve 3. Bölge 1+1 konut tipinde ilk hak sahibimiz Kübra Akbaş konutu. 2. Bölge 114 ada A3 blok 3. kat 29 numaralı daire. Veysel Erdem H2 blok 2. kat 23 numaralı daire. Furkan Murat Köse 3. Bölge 116 ada A5 blok 5. kat 23 numaralı daire. Ahmet Şahin 2. Bölge 114 ada H5 blok 3. kat 25 numaralı daire. Dilara Akbıyık 2. Bölge 114 ada H9 blok zemin kat 7 numaralı daire. İsa Bilan 2. Bölge 114 ada H8 blok 1. kat 9 numaralı daire. Ufuk Görgeç 2. Bölge 114 ada H3 blok zemin kat 1 numaralı daire. Hüsnü Polat 2. Bölge 114 ada H4 blok 2. kat 20 numaralı daire. Döndü Sırça 2. Bölge 114 ada H6 blok 3. kat 28 numaralı daire. Dilek İpçi 2. Bölge 114 ada H6 blok 3. kat 25 numaralı daire.
Cengiz Akbülbül, 2. bölge 114 ada H2 blok 2. kat 24 numaralı daire. Meral Yiğit, 2. bölge 114 ada H2 blok zemin kat 7 numaralı daire. Nazmiye Gül, 2. bölge 114 ada H3 blok 3. kat 31 numaralı daire. Hülya Demir, 2. bölge 114 ada H7 blok zemin kat 1 numaralı daire. Baki Gedik, 2. bölge 114 ada H4 blok 2. kat 18 numaralı daire. Birgül Tepe, 3. bölge 116 ada A3 blok 2. kat 11 numaralı daire. Abdullah Salar, 2. bölge 114 ada H7 blok 3. kat 30 numaralı daire. Mustafa Kulaksız, 2. bölge 114 ada H4 blok 2. kat 23 numaralı daire. Tuğçe Akbıyık, 2. bölge 114 ada H5 blok zemin kat 7 numaralı daire. Sevilay Özüdoğru, 2. bölge 114 ada H7 blok 2. kat 17 numaralı daire. Satı Kökten, 3. bölge 116 ada A7 blok 4. kat 20 numaralı daire. Mustafa Keleş, 2. bölge 114 ada H1 blok zemin kat 1 numaralı daire. Samet Yağlı, 3. bölge 116 ada A1 blok zemin kat 2 numaralı daire. Emrah Biçer, 2. bölge 114 ada H1 blok 1. kat 13 numaralı daire. Fatih Cebeci, 2. bölge 114 ada H3 blok zemin kat 6 numaralı daire. Melahat Almacı, 3. bölge 116 ada A1 blok zemin kat 3 numaralı daire. Fatih Salar, 2. bölge 114 ada H8 blok 3. kat 28 numaralı daire. Murat Elmacı, 2. bölge 114 ada H3 blok 1. kat 9 numaralı daire.
Seda Hancı, 2. bölge 114 ada H6 blok zemin kat 8 numaralı daire. Şevket Ömür Ağızhalı, 2. bölge 114 ada H3 blok zemin kat 8 numaralı daire. Atifet Karakaş, 2. bölge 114 ada H4 blok 3. kat 32 numaralı daire. Pakize Tunç, 3. bölge 116 ada A2 blok 3. kat 14 numaralı daire. Burcu Büker, 2. bölge 114 ada H6 blok 1. kat 13 numaralı daire. Sultan Bayrak, 2. bölge 114 ada H8 blok zemin kat 7 numaralı daire. Mahmut Laçin, 2. bölge 114 ada H6 blok 2. kat 24 numaralı daire. Sevgi Erdin, 2. bölge 114 ada H5 blok 2. kat 20 numaralı daire. Emine Alkan, 2. bölge 114 ada H2 blok 1. kat 13 numaralı daire. Ayla Çavdar, 2. bölge 114 ada H8 blok 2. kat 21 numaralı daire. Danyal Çalışkan, 2. bölge 114 ada H6 blok 2. kat 19 numaralı daire. Mustafa Dovar, 3. bölge 116 ada A4 blok zemin kat 2 numaralı daire. Seher Tunç, 2. bölge 114 ada H5 blok 3. kat 30 numaralı daire. Ceyda Erdem, 2. bölge 114 ada H6 blok 3. kat 30 numaralı daire. Orhan Gökcan, 2. bölge 114 ada H4 blok 3. kat 25 numaralı daire. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez 2. ve 3. bölge 1+1 konut tipinde 44. son hak sahibimiz ve konutu Mustafa Topal, 2. bölge 114 ada H9 blok 3. kat 27 numaralı daire oldu. Şimdi kalan başvuruları yedek olarak belirliyoruz. Birinci yedeğimiz Nuriye Zurnacı. İkinci yedeğimiz Ayşe Kızıl. Üçüncü yedeğimiz Emrah Elmacı.
Dördüncü yedeğimiz Atakan Ceylan. Ve beşinci son yedeğimiz Sare Gerçekçioğlu oldu. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez 2. ve 3. bölge 1+1 konutlarımızın hak sahibi konutlarını belirledik. Çorum Merkez Celilkırı 2+1 konut tipinde kuramıza devam ediyoruz. 2+1 konut tipinde toplamda 8 konutumuz, 104 başvurumuz bulunmakta. 8 hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 8 yedek belirleyeceğiz. Ankara 15 noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamlıyor. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. Ankara 15 noterimiz hazırlıklarını tamamladı. Çorum Merkez Celilkırı 2+1 kuramızla devam ediyoruz. İlk hak sahibimiz Ayşe Değirmenci, konutu 181 ada DY11 blok 2. kat 9 numaralı daire. Ali Denden 180 ada D7 blok zemin kat 1 numaralı daire. Ali Rıza Yılmaz 180 ada D7 blok 3. kat 15 numaralı daire. Ayşenur Aktaş Keleş 180 ada DY6 blok 2. kat 11 numaralı daire. Süleyman Tamaç 180 ada DY2 blok zemin kat 1 numaralı daire. İbrahim Karakaya 181 ada DY10 blok 3. kat 16 numaralı daire. Murat Çatal 181 ada DY13 blok 3. kat 16 numaralı daire. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez Celilkırı 2+1 konut tipinde son hak sahibimiz ve konutu Arif Hayır, konutu 181 ada DY15 blok 3. kat 13 numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 8 yedek belirliyoruz kalan başvurular arasından. Birinci yedeğimiz Ebru Yılmaz. İkinci yedeğimiz Mehmet Kula. Üçüncü yedeğimiz Gencer Genç.
Dördüncü yedeğimiz Günay Kelek. Beşinci yedeğimiz Serpil Kınık. Altıncı yedeğimiz Yaşar Tangal. Yedinci yedeğimiz Bedriye Arlı. Ve 8. son yedeğimiz Emre Koç oldu. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez Celilkırı 2+1 konut tipinde kuramızı tamamladık. Çorum Merkez 1. Bölge 3+1 konut tipi kuramızla devam ediyoruz. Toplamda 6 konutumuz, 241 başvurumuz bulunmakta. 6 hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 6 yedek belirleyeceğiz. Ankara 15. Noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamlıyor. Çorum Merkez 1. Bölge 3+1 konut kuramızla devam ediyoruz. İlk hak sahibimiz Mustafa Boran, konutu 3. Bölge 118 ada Y38 blok zemin kat 2 numaralı daire. Fatma Güder, 3. Bölge 122 ada Y50 blok 1. kat 4 numaralı daire. Celal Gökgöz, 1. Bölge 125 ada Y10 blok 2. kat 6 numaralı daire. Hanife Erdoğan, 3. Bölge 119 ada Y41 blok zemin kat 1 numaralı daire. Mehmet Akkoç, konutu 3. Bölge 118 ada Y36 blok 3. kat 7 numaralı daire. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez 1. Bölge 3+1 konut tipinde son hak sahibimiz ve konutunu belirliyoruz. Galip Özkul konutu 1. Bölge 125 ada Y10 blok zemin kat 1 numaralı daire oldu. Şimdi kalan başvurular arasından 6 yedek belirliyoruz. Birinci yedeğimiz Murat Ak. İkinci yedeğimiz Hatice Ayan. Üçüncü yedeğimiz Mehmet Acar.
Dördüncü yedeğimiz Alaaddin Öksüz. Beşinci yedeğimiz Yasemin Yüksel. Ve altıncı son yedeğimiz Mahmut Çıtak oldu. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Merkez 2. ve 3. bölge 1+1 konut tipinde, Çorum Merkez Cerilkırı 2+1 konut tipinde ve Çorum Merkez 1. bölge 3+1 konut tipinde hak sahibi ve konut belirleme kurallarını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Çorumlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.